Ağlayan gözler ile baktım, seni yazdım ağlayan yaşlar ile. Yıllardır göremedim seni, hayalinle baktım, hayalinle taştım, gözyaşlarımla aktım. Bir ressama sorsalar, en çok neyi dilerdin diye, vereceği cevap, vereceği cevap, sevgilinin resmini çizmek, sevgilinin. Bir portre çizdim, geniş, birebir sensin. Bir resmin dahi olmayan bende, bak şu ressama, bu aşk neler yaptırıyor. Ya da beni dile düşüren, şair eden, ozan eden yüreğimi, adına onlarca şiir kitabı yazmışım türkü dilinde. Sevdiğim, sevdiğim tek sensin diye. Umutsuz aşk değil, geleceğe bakmak. Boş duvarlar değil, dolu dolu gelecekte portrene baktığımda yaşamı görmek. Gözyaşlarımla kapılmış gidiyorum hayalin tozunda, yangınında alevlerin, aşka gurur olmaz diyen, susuzluğumda bile tek öleyim sensiz, tek sen kalma susuz diyen garip kulun. Derviş olmuş yüreğim, deli gönül, suçum var mı? Suçum var mı? Şiir yazan ve okuyan Hasan Aksu.